Hepiniz 394. sayfayı açın.
Bir şey sorabilir miyim? Profesör Lupin nerede?
Bu seni hiç ilgilendirmez Potter. Profesör Lupin şimdilik sizlere ders verebilecek durumda değil. Bu kadarını bilmeniz yeterli. Hemen 394. sayfayı açın.
Kurt adamlar mı?
Ama efendim, kırmızı kafalara ve hınzıpırlara yeni başlamıştık. Gece canavarlarına sonra başlayacaktık.
Sessizlik.
Hermione ne zaman geldi? Sen geldiğini gördün mü?
Şimdi, içinizden kim Animagus'la kurt adam arasındaki farkı söyleyecek? Kimse yok mu? Ne kadar üzücü.
Söyleyebilir miyim efendim? Animagus kendi isteğiyle hayvana dönüşen bir büyücüdür. Ama kurt adamın seçeneği yoktur. Her dolunayda değişim geçirdiğinden kim olduğunu hatırlamaz. Karşısına çıksa en iyi dostunu bile öldürür. Kurt adam sadece kendi türünün çağrısına yanıt verir.
Au!
Teşekkür ederiz Bay Malfoy. İkinci kez izin almadan konuştunuz Bayan Granger. Kendinizi kontrol mü edemiyorsunuz yoksa iflah olmaz bir ukala olmaktan gurur mu duyuyorsunuz?
Biliyor musun? Haklı.
Gryffindor'a -5 puan. Tembelliğinizin cezası olarak pazartesi sabahına kadar kurt adam hakkında 2 parşömen rulosu uzunluğunda ödev hazırlayacaksınız. Özellikle nasıl ayırt edildiğini vurgulayarak.
Ama efendim yarın Quidditch var.
O zaman daha dikkatli olmanızı öneririm Bay Potter. Yaralanmanız mazeret kabul edilmeyecek. Sayfa 394. Kurt adam deyimi Anglo-Sakson bir kökten gelir. Açılımı kurt ve adamdır. Yani kurt adam. Kurt adam biçim değiştirme özelliğine sahiptir.